Evyeyi alıp geliyorum ben.
Tamam.
Pardon, buradaymış.
Abi.
Evyeyi şu şekilde koyacağız. Yani şöyle şu kadar yer kaplayacak.
Süper.
Şöyle yerimiz olur.
Tamam.
İsterseniz böyle kaydırabiliriz biraz böyle.
Bence kaydırma ya.
Buradan mı ortalayalım?
Kaydırma. Evet evet. Yani bu, bu şey evye dolabı ortada kalsın tam, değil mi?
Tamam.
Tamam.
Tabii daha iyi olur. Şimdi evyemizi yerleştirirken dikkat etmemiz gereken şeyleri söyleyeyim ben size. Şimdi tezgahımız zaten altmış santimdir. Evyemiz de kırk kırk üç santim civarındadır. Geri kalan on yedi santimin yedi santimini arka tarafa veriyoruz. Geri kalan on santimini de ön tarafa veriyoruz. Bu şekilde ayarlama yapmaya çalışacağız şimdi.
Atalay Usta evye yerleştirirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlattı. Şimdi dikkatlice ölçümlerini yapıyor. Evyenin düzgün bir şekilde oturması için diş payına çok dikkat etmek gerektiğini söylüyor.
Bu şekildeyken evyemizi dıştan dışa evvela bir çiziyoruz.
Sonra diş payı bırakacaksın ama, değil mi?
Evet.
Aklınızda olsun, sakın evyeyi böyle çizdim deyip kesmeyin. Lang diye evi aşağıya kayar. Diş payını bırakmamız lazım. Bu simetriyi çizdikten sonra bir buçuk santim, hatta evet bir buçuk santim diş payını bırakıp ona göre keseceğiz yerini.
Şimdi zaten diş paylarımız dediğimiz yanaklar burada bellidir. Şöyle metreyle de tutabilirsiniz. Bunun diş payı biraz daha fazlaymış. iki santime yakın. Bir bunu da iki tarafa beraber yarım santim daha fazlalık verirseniz eviniz daha güzel oturur. Daha rahat oturur. Sıkışmamış olur.
Tezgah üzerindeki ölçümler yapıldı. Sıra evyenin yerleştirileceği yeri kesmeye geldi. İşinin ehli olan ustamız dikkatlice kesim yaptıktan sonra yeni evyemizi yerine yerleştiriyor.
Tamam. Şu anda evyemiz de yerine oturmuş bulunmaktadır. Tezgah hazırdır. Evye takmaya hazır.
Çok teşekkür ederiz abiciğim.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Ben şimdilik takımlarımı toparlıyorum.